Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere AquaRoche firmasından ve AquaRoche'in kayalarından bahsedeceğim. AquaRoche firması bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Fransa'da kurulmuş ve sadece seramik kayalar üzerine üretim yapan bir firma. Türkiye'ye de Mansy Reef tarafından getirilip dağıtımı yapılıyor. Aslında tatlı su tankları için üretilmiş olsa da tuzlu su tanklarında kullanımı oldukça yaygın. Zaten ben de şimdi hem bunu tuzlu su tanklarında hem tatlı su tankında işte üzerine mos, buce sararak deneyeceğim bakalım. Denemelerini yapacağım. Ondan sonrasında da sizlerle videosunu paylaşırım tekrardan. Kayaların özelliklerinden geçmeden önce en sevdiğim yönünden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz hepimiz çevreciyiz yani. Çevreyi korumamız gerekiyor ve ekosistemleri korumamız gerekiyor. Bu kayalar ona gerçekten güzel bir şekilde dokunuş yapıyor. Niye derseniz doğal kayalar bildiğiniz üzere mercan resiflerinden toplanıyor. Bu şekilde canlılar hem yuvalarından olmuş oluyor hem de mercanların barınabileceği alanlar azalmış oluyor. Fakat AquaRoche kayaları el yapımı ve tamamen seramikten yapıldığı için bu kayaları aldığınızda doğal kayalara, doğal ekosistemlere herhangi bir zarar verilmemiş oluyor. Bu sayede de ne kadar kullanımı artarsa o kadar doğal sistemler korunmuş olacağını düşünüyorum ben. Artık dilerseniz kayalardan da biraz bahsedelim. Bu seramik kayalar mercanların geliştirilmesi için özellikle tasarlanmış ve şekillendirilmiş kayalardır. Özellikle S P S türü mercanların yetiştirilmesinde oldukça fayda sağlayacaktır. Ayrıca zoaları da rahatlıkla koyabileceğiniz çeşitli delikleri olan modelleri de mevcuttur. S P S mercanları raflara koyduğunuzda sadece yukarı bakıyorlar. Bu yüzden gelişmeleri daha az ve daha yavaş oluyor. Ama AquaRoche kayalarında çapraz yerleştirme alanları sayesinde akvaryum içindeki suyun döngüsü daha rahat olacaktır. Mercanlarınızın yemlere ulaşması daha kolay olacaktır. Ve aynı zamanda zeminden yansıyan ışık dalgaları sayesinde de mercanlarınız daha sağlıklı ve daha sağlam bir gelişim gösterecektir. Orta alanda yer alan girintili çıkıntılı kısımlar ise daha az ışık ve daha az akıntı isteyen türler için mükemmel bir zemin oluştururken balıklar veya akvaryumda yaşayan diğer canlılar için korunaklı saklanma alanları oluşturuyor. Ve tasarımdan hiç anlamazsınız bile hazır tasarım kayaları sayesinde en zor yapılabilecek peninsula tarzı akvaryumları bile rahatlıkla yapabileceksiniz. Tasarım kayalarını akvaryumunuza yerleştirdikten sonra alanınız daha fazla var ise bu raf kayaları sayesinde bu şekilde alanlar oluşturarak alanınızı genişletebiliyorsunuz. Kayalar tankınızda fiji kayaları gibi doğal bir görünüm oluştururken hafif yapısıyla da çok fazla suyu ve aynı şekilde bakteriyi bünyesinde barındırabiliyor. AquaRoche kayaları minimum bin yüz derecede fırınlandıkları için fosfat, nitrat, sülfür, ağır metal gibi zararlı maddelerden tamamen arındırılmış oluyor. Yani bu şekilde tankınızda bir sürprizle karşılaşma ihtimaliniz oldukça azalıyor. Benim tankımda daha önce bildiğiniz gibi ayıktaşla sorunu vardı. Bunun gibi sorunlar minimuma inmiş oluyor. Mesela arkamda görmüş olduğunuz tanklarda bu kayalar kullanıldı. Yeni kurulum olmasına rağmen nitrat, sülfür ve fosfat sıfır pozisyonunda. Yani siz de bu kayaları kullanarak daha güvenli bir kurulum yapabilirsiniz. Tabi halihazırda bir tankınız var ise ve AquaRoche kayalarına geçirmek istiyorsanız bunun da yöntemleri mevcut. Tasarım kayanız birden fazla parçadan oluşuyorsa öncelikle bir parçayı çıkartıp yerine AquaRoche kayasını koyarak o kayanın bakteri tutulmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş iki üç hafta gibi bir süreçte bütün tankınızı AquaRoche kayalarına dönüştürmüş olabilirsiniz.
Bir diğer yöntem olarak da eski kayanızı sampa koyarak veya parçalayıp sampa koyarak üstüne de yeni tasarım kayanızı yani AquaRoche kayanızı koyarak dönüşümü sağlayabilirsiniz. AquaRoche kayalarının hızlı bakteri tutma özelliği sayesinde diğer kayanızı iki üç hafta gibi kısa bir sürede de tankınızdan güvenle çıkartabilirsiniz. Bakteri kültürünüz zaten AquaRoche kayalarından geçmiş olacaktır. Önümde görmüş olduğunuz çeşitlere değinecek olursak da birinci model nano tanklar için üretilmiş Rock and Reef modeli. Bu modelde yaklaşık beş model var. Bunları da farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz birleştirebilirsiniz, isterseniz tek tek kullanabilirsiniz. İkinci çeşidine gelecek olursak hazır tasarım kayaları. Bunlar ekranda görmüş olduğunuz gibi hazır tasarımlar. Tankınıza alıp yerleştirebileceğiniz bir tasarım. Bunlara küçük ve büyük tanklarda kullanılmak üzere birçok çeşidi mevcut. Üçüncü modelimize gelirsek base kayalar. Bunlara büyük ve küçük olarak iki model mevcut. Büyük modeller on yedi kiloluk kutularda size geliyor. Küçük modeller ise beş kiloluk paketlerde size ulaşıyor. Ama yine kilo olarak satışları da mevcut. Dördüncü kaya çeşidimiz ise raf kaya modelleri. Bunlar en güzel çeşitler diyebiliriz. Çünkü istediğiniz yere böyle koyarak rahatlıkla tankınızdaki kapasiteyi büyütüyorsunuz. Raf kaya modellerini ise base kayalar veya hazır tasarım kayalarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani şekilde görmüş olduğunuz gibi alıp kolaylıkla yerleştirip kullanabiliyorsunuz. Raf kaya modelleri ise yirmi üç kiloluk paketlerde karışık boy olarak sizlere gönderiliyor. Yine tabi isterseniz kilo ile satışları da mevcut oluyor. Beşinci türümüz ise bakteri kayaları. Şöyle göstereyim. Bunları tatlı su tanklarınızda, tuzlu su tanklarınızda kullanabiliyorsunuz. İsterseniz sampın içinde kullanabilirsiniz bakteri tutması için. İsterseniz akvaryum içinde de hani görünmeyecek bir yerde de kullanabilirsiniz. Bunları yine diskus tanklarında, ciklet tanklarında, bakteri döngüsünün güzel oturmasını istediğiniz tanklarınızda kullanabiliyorsunuz. Bunlarda da yine iki boy var. Bu büyük boyu, bir de bunun yarım şekilde olan tekli boyu var. Bunları da istediğiniz kadar alıp kullanabiliyorsunuz. Bu da yine bir buçuk litrelik kutular halinde satışa sunuluyor. Aynı zamanda dilerseniz Mansy Reef tarafından tank boyutunuzu verdiğinizde ona uygun şekilde size tasarım yapılıyor ve o şekilde kayalarınız size gönderilebiliyor. Tüm bu ürünleri Mansy Reef'ten ve Mansy Reef'in bayilerinden satın alabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için Mansy Reef'in web sitesini ben aşağıya bırakacağım. Oradan kendisine ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Bay bay. No.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.